Van. Binlerce yıllık köklü geçmişiyle Doğu'nun gizemli şehri. Gelincik tarlalarıyla bezenmiş düzlükleri, bir ressam fırçasından çıkmış gibi renkli, doğal, etkileyici. Badem ağaçlarıyla bezeli Akdamar Adası bir nazar boncuğu gibi dururken, Van Gölü'nün ortasında geçmiş ve geleceğin kadim tanığı Artos, onu bir kalkan misali korur ve besler. Tüm heybeti cömertliğiyle. Zirveden derinliklerine bu kadim coğrafyanın her bölgesi keşfedilmeyi bekleyen sırlarla, mucizelerle dolu. Van Gölü'nün derinliklerini keşfetmek, binlerce yıldır kapalı kalan bir hazinenin kapağını aralamak gibi. Tarihin, kültürlerin ve yaşamın ihtişamı, nefes kesici güzelliğiyle zamanın durduğu derinliklerde. Zümrüt sularında pek çok sırrı, yaşam mucizesini barındıran, yaşayan gezegenimizin en büyük sodalı gölü, Van Gölü. İnci kefallerinden göçmen kuşlara, pek çok canlının yuvası, yaşam pınarı, can suyu. Urartuların yukarı denizi. Ekolojik zenginliklerinden sodalı suların yıllardır itinayla koruyup gizlediği arkeolojik ve tarihi yapılarına kadar keşfedilmeyi bekleyen eşsiz bir sualtı hazinesi. Su altını keşfe çıkan dalıcılar için burası bir sualtı müzesinden farksız. altı yüz bin yıllık Van Gölü, derinlerinde sakladığı sırlarını sualtı tutkunları ve doğa severlerle cömertçe paylaşıyor. üç bin yedi yüz on üç kilometre karelik çevresiyle kapalı bir denizi andıran ve bölge halkı tarafından Van Denizi olarak nitelendirilen göl, ekolojik ve arkeolojik zenginlikleriyle sualtı turizminin ve irtifa dalışının merkezi olma yolunda. Doğu'nun bu gizemli sularını keşfetmeye, zümrüt yeşili sularında tarihe palet vurmaya hazır mısın?